Selam dostlar, ben Yek. Bugün sizlere kelimenin tam anlamıyla olmasa da uçmayı öğreteceğim. Bugün belki de daha önce duymuş olabileceğiniz ya da ilk kez benden duyacağınız çok özel bir kitaptan bahsedeceğim. Kitabın ismi Martı Jonathan Livingston. Bu kitap birçok insan hayatına iz bırakan, derin izler taşıyan, ilham verici bir eser. Benim de hayatımda önemli bir yeri var. Benim bu kitapla tanışmam hayatımın zor bir dönemine denk geldi. Kafamda bin bir türlü düşünce dolaşırken kendimi boşlukta bulduğum anda bir gün bir rapçi keşfettim. Adı Indigo. Bilmeyenler için Indigo gerçekten güçlü sözleri olan bir sanatçı. Indigo, rehabilitasyon merkezinde okuduğu bir kitabın onu ne kadar derinden etkilediğini anlatmış şarkılarında. Hatta bu kitaptan ilham alarak bir albüm bile yapmış. Albümün ismi Martı Jonathan. Eğer henüz dinlemediyseniz kesinlikle tavsiye ederim. Bazen müzik içsel boşluğumuzu doldurmanın en iyi yoludur. İşte Indigo'nun bu albümü beni o kadar etkiledi ki kitabı hemen sipariş ettim. Bu kitap beni boşluktan çıkarıp kendi içsel Jonathan'ımı bulmama yardımcı oldu. Şimdi Jonathan'ın dünyasına biraz daha yakından bakalım. Jonathan Livingston sıradan bir martı değil. O, hayatta kalmak için uçan diğer martılardan farklı olarak uçmanın bir sanat olduğunu inanıyor. Düşüncesizce herkes sadece hayatta kalmak için uçarken Jonathan çıkıp hayır, bu işe daha fazlası var diyor. Jonathan uçmanın sadece bir zorunluluk olmadığını, aynı zamanda bir özgürlük ifadesi olduğunu düşünüyor. İşte bu yüzden onun hikayesi hepimizin içinde bir yerlerde var olan o daha fazlasını yapma arzusuna dokunuyor. Jonathan'ın bu uçma tutkusu onun hayatını tamamen değiştiriyor. Ancak bu tutkusunu takip ederken karşılaştığı zorluklar onun karakterini şekillendiriyor. Diğer martılar Jonathan'ı anlamıyor, hatta deli gözüyle bakıyorlar. Uçma konusundaki saplantısını tuhaf buluyorlar. Jonathan bu yüzden dışlanıyor ve yalnız kalıyor. Düşünsenize, sürünüz sizi reddediyor. Ne kadar acı verici bir durum değil mi? Ama Jonathan pes etmiyor. Çünkü içindeki o ses ona sürekli daha yükseğe çık diyor. O an Jonathan'ın bu kararlılığı benim de hayatımda pek çok şeyin değişmesine sebep oldu. Jonathan sadece daha iyi uçmak istediği için sürüsünden dışlanıyor. Bu bana hep şunu hatırlatır. Hayatta bazen en yakınlarımız bile bizi anlamayabilir. Hatta bizi dışlayabilir. Ama belki de bu yalnızlık bizim kendimizi bulmamız için bir fırsattır. Jonathan da bunu yapıyor. Yalnızlığına rağmen kendi yolunu bulmaya devam ediyor. Bence bu hepimizin hayatında zaman zaman karşılaştığı bir durum, değil mi? Yalnız kaldığında Jonathan tüm enerjisini uçmaya harcıyor. Sabah akşam demeden saatlerce çalışıyor. Bu bölümde Jonathan'ın inatçılığı ve kararlılığı beni derinden etkiliyor. Ve bir gün o büyük an geliyor. Uçarken hızını arttırıyor. Daha önce kimsenin yapamadığı hızlara ulaşıyor. O an sanki tüm dünya onunla birlikte havalanıyor gibi. Jonathan o özgürlüğü hissettiğinde gökyüzünde tek başına süzülüyor ve belki de ilk kez gerçekten yaşıyor. O hissi hayal edin. Hayatta ilk kez gerçekten özgür hissetmek.
Jonathan hayatındaki bir diğer önemli dönüm noktası bilge martılarla tanışması. Bu martılar ona sadece uçmayı değil, uçmanın ötesinde ne olduğunu öğretiyorlar. Bu an Jonathan'ın içsel yolculuğunun fiziksel sınırlarının ötesine geçtiği an. Bu bölümde Jonathan'ın öğrendiği bir şey aslında hepimize çok önemli bir ders veriyor. Hayatta asıl önemli olan sadece hedeflerimize ulaşmak değil, o hedeflere ulaşırken kim olduğumuzu keşfetmek. Ve sonra Jonathan öğrendiklerini paylaşmak için geri dönüyor. Sürüsüne aslında herkesin uçabileceğini, herkesin sınırlarını aşabileceğini anlatmak istiyor. Onlara hayatın sadece hayatta kalmaktan ibaret olmadığını, uçmanın yani kendini keşfetmenin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bu da gösteriyor ki gerçekten liderlik sadece kendimiz için değil, başkalarına yol gösterme cesaretine sahip olmaktır. Jonathan'ın hikayesi bana hep şunu hatırlatır. Hayatta kalmak yeterli değil. Gerçekten yaşamak için bir şeylerin peşinden gitmeliyiz. Jonathan'ın hikayesi bize özgürlüğün sadece fiziksel olmadığını, aynı zamanda Jonathan'ın peşinde gittiği o tutku hepimizin içinde var. Belki de sadece onu duyacak kadar cesur olmalıyız. Eğer Jonathan gibi kendi sınırlarımızı zorlayabilirsek kim bilir daha neler başarabiliriz. Belki de tek yapmanız gereken kendi gökyüzümüze bakmak ve kanatlarımızı açmak. Sonuç olarak Martı, Jonathan Livingston sıradan bir hikaye değil. Bu hepimizin hikayesi. Jonathan'ın cesareti bana her zaman şunu hatırlatıyor. Hayat bizim onu ne kadar ciddiye aldığımızla ilgili değil, ne kadar tutkuyla yaşadığımızla ilgili. Bu kitap kendi hayatımda büyük bir değişim yaratmamı sağladı. Kendi hayatınızda da bu cesareti bulmanızı dilerim. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu kitabın arka kapağında yazan şu sözle bitirmek istiyorum. Cehaletimizi kırabiliriz. Becerilerimizi, yeteneklerimizi ve zekamızı kullanarak kendimizi bulabilir, kendimiz olabiliriz. En önemlisi özgür olabiliriz. Uçmayı öğrenebiliriz. Bu sözler belki de hepimizin hayatında bir yol gösterici olabilir. Kendinize iyi bakın.